Size Yeşilçam quiz yapayım mı? Yeşilçam quiz. Size Yeşilçam quiz yapıyorum arkadaşlar. Sakar Şakir'i biliyor musunuz? Sakar Şakir'i kimler biliyor? Biliyoruz. Eyvallah. Şimdi ikinci soru. Tamam, bu kolaydı. Bu kolaydı. İkinci soru. Hangi film? Şu müzik hangi filmin? Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Aile Şerifi. Tamer Şehitoğlu bildi. Peki size bir şey soracağım. Atla Gel Şaban filmi biliyor musunuz? Atla Gel Şaban filmindeki Kemal Sunal karakterin adı ne? <laughs> Evet. Benim en çok kafamı karıştıran onun gibi şeydi Cosby ailesi. Cosby ailesi ama kimse Cosby değil. <laughs> Filmde Cosby ailesi ama filmde kimse Cosby değil. Şu Atla Gel Şaban'a bak, baş karakterin Niyazi olduğunu bilen adamlar şu anda var ya 5-0 öndesiniz. Plot twist. Bir şey diyeceğim. Atın adı Şaban mı? O zaman mükemmel olmaz mı? Atın adı Şaban'mış. Tarihin ilk clickbait'i. <laughs> Atın adı Şaban olsa mükemmel olmaz mı abi? Çünkü şey, twist ending. Siz hep şeyi Kemal Sunal'ı Şaban sanıyordunuz ama. Peki şunu sorayım. Şunu o kadar kişi yanlış biliyor ki. O kadar kişi yanlış biliyor ki abi. İsmet, Hikmet, bilmem ne. Neydi lan, Cevdet miydi? Diye böyle erkek isimlerinin olduğu film var ya. O filmin adı ne? Kızlarının adı İsmet, Hikmet falan diye gidiyor. Gene Yeşilçam filmi. Kızların isimleri. Erkek ismi. Bak hemen Neşeli Günler. Bak hemen Neşeli Günler dediler. Gülen Gözler arkadaşlar. Gülen Gözler. Bunu bir filmlerle ilgili yarışma programına gittik. Yarışmaya gittik daha doğrusu. Orada çoğu kişi ters yaptı. Vecihi falan var ya, Vecihi. Vecihi hangi filmde? Onu söyleyin abi, Vecihi. Vecihi'nin olduğu film. Gülen Gözler işte. Neşeli Günler değil. Turşucu olan Neşeli Günler. Roman şeyci, bestekar Vladimir Kozma'nın yapmış olduğu şu şarkı hangi filmlerde var abi? Hangi filmlerde var bu? Kemal Sunal'ın birçok filminde var. Sakar Şakir'de bunlardan bir tanesi vardı galiba. Gülşah'ta da olabilir, evet. Gülşah'ta da olabilir. Güllüşah. Bu şarkı arkadaşlar Roman bestekar Vladimir Kozma'ya ait. Ve aynı Roman bestekar Vladimir Kozma'nın bir bestesi daha var, müziği daha var. O da yine birçok gene Kemal Sunal filminde var.
Bu da gene aynı kişinin. Şu laf hangi filmden? Aa, nane likörü. Bayılırım. Biz bunu ezberden biliyorduk. Murat Deniz bildi. Murat Deniz bildi. Peki. Evet, kızlarını içerken basan. Abi o İbo ile Güllüşah çok creepy bir film değil mi ya? Şimdi tekrar 2024'te seyrettiğin zaman. <laughs> Abi hem genç küçük kız var hem bir yanda küçük kız var bir yanda eşek var yani. Kırsal İrfanı 101. Kırsal İrfanına giriş. Evet neyse devam ediyorum. Sorulara devam. Google yasak. Bombacı Mülayim biliyorsunuz. Bana da arkadaşlar hep pompacı Mülayim derdi. Hiçbir zaman demezlerdi ama olsun. Demelerini hep istedim ama hiç demediler. Bombacı Mülayim'i biliyorsunuz. Bombacı Mülayim hangi filmde? Sherlock E bildi. Korkusuz korkak. Peki şu hangisindeydi lan? Ben bunu unuttum bak. Limon çıkartıyor. Limon çıkartıyor. Limon yemez misin? Ya ne güzel oynuyorduk. Nereden çıkardın limonu şimdi? Aynı filmde mi o, başka filmde mi? Aynı filmde mi? Onu filmi seyretmemiz lazım. O filmi. Bir şu var şu. Soyun anam bayılıyorum. Soyun anam bayılıyorum sana. O da şey diyor. Yaşlı kadına diyor. Yaşlı kadına diyor ki şimdi olmaz. Akşam gel. İyi aile çocuğu muydu? Aynen doğru. Evet. Evet. Tarkan'daki Ahtapotlu Tarkan filminin adı. Ahtapotlu Tarkan filminin adı. Film yarışmasına gitmiştik biz. Sadece kare gösteriyor. Bak sadece kare gösteriyorlar. 5 tane Tarkan filmi var. 5'ini de bildik. Fikir yürüterek. Fikir yürüterek 5 Tarkan filmi 5'ini de bildik abi. Evet, Viking kanı bildiniz. Çok kolay bir şey soracağım. Turşucu hangi film? Turşucu hangi film? Neşeli Günler. Peki tamam. Şu filmin adını söyleyeyim bana. Kemal Sunal filmi. Kemal Sunal filmi abi. Bir tane olimpiyatçı var. Tamam mı? Olimpiyatçı adam. Bir de şey Kemal Sunal. İkisi aynı kıza aşıklar ama Kemal Sunal şey işportacı. Diğer adam olimpiyatçı. Evet bildi. <laughs> Benim en sevdiğim filmlerden bir tanesi o. En sevdiğim Kemal Sunal filmlerinden bir tanesi. Şu film hangisiydi? Kemal Sunal'a şeyi veriyorlar. Veresiye defterini veriyorlar. Kemal Sunal da veresiye defterini satıyor. Sonra Alişen geliyor. Babanın malı mı satıyorsun o şeyi diyor. Sakar Şakir gene değil mi? Evet. Ben de öyle hatırlıyorum. Aynen. Yanıyorsun Fuat Abi hangi filmi? Yanıyorsun Fuat Abi. Sakar Şakir değil mi? Ne kadar çok memeable replik varmış lan onda. Nasıl bilmezler oğlum? Koskoca film hocaları nasıl bilmez bu filmi? Gaspi desen, Gaspar Noé desen bilirler ama. Şunu sorayım. Hadi hadi bunu söyleyeyim bana. Şiki şiki baba.
Ne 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 ne. İlla Şiki Şiki Baba'yı dinlemem lazım diyor ve minibüs gibi böyle diziyorlar koltukları. Bu hangisi? Evet. Tamam. Bir tane daha geliyor. Eşek sıçacak diye bekliyorlar. Sıçınca altın çıkacak diye bekliyorlar. Sonra eşek osuruyor. Puuu, osurdu eşşoğlu eşek diyor. Bu hangisi? Ben de bilmiyorum ha. Mister Dörtnal. Bilemediniz. Mister Dörtnal. Ama filmin adı ne? Filmin adı da mı Mister Dörtnal yoksa? Köşeyi dönen adam olabilir. Köşeyi dönen adam aynen. Doğru bildin. Ben de bilmiyordum, o yüzden sordum zaten. Peki. Çok kolay soracaktım ama onu bilirsiniz. Kovmirim ulan. Kovi mi sen ağam? Kovmirem. Ağam kovi mi sen? Bu ne lan? Faşo ağa. Faşo ne lan? Belem ipne gibi, pışt gibi bir şey. Züğürt Feyzo ne lan? <laughs> Kibar Feyzo. Kibar Feyzo. Peki hadi geliyor. Şener Şen şehre geliyor. Fakir kalıyor. En sonda hiçbir işi şey yapamıyor, tutturamıyor. Çizmelerini satıyor. Çiğ köfteci oluyor. Çiğ köfte diye geziyor ondan sonra. Bilemediniz. Hadi bu kolay ya. Bunu ben bile biliyorum. Züğürt Ağa aynen. Züğürt Ağa. Peki. Yaptım. Yaptım yaptım ama sor bakalım niye yaptım? Bu hangisi? Evet. Banker Bilo. Banker Bilo. Bunu Sergen hatırlatmıştı. Aham Allah'ımı oradalar. Bu da kolay. İlyas Salman diyordu bunu. Evet. Sherlock E bildi. <laughs> Kafası yıldı. Peki şu hangi filmden? Müjdat çırılçıplak oluyor. Şöyle eliyle kapatıyor. Pencereden gözüküyor ondan sonra. Zübüğü neden yasakladılar? Sizce neden yasakladılar? Bir düşünün bakalım. Yok, bu da Kemal Sunal. Bu da Kemal Sunal'ın. Hayır, bu da Kemal Sunal'ın abi. Kemal Sunal'ın karısı rolünde. Benim bildiğim bu da Kibar Feyzo. Bu da Kibar Feyzo. Kibar Feyzo da efsane filmlerden ya. Peki şu filmi biliyor musunuz? Sansürlü seyredenler bilmez. Sansürlü seyredenler bilmez. Old school'lar bilir. Bir tane eşkıya var. Eşkıya bir tane kadın duş alırken, banyo yaparken gözetliyor mağarada. Emine diye, Emine diye ama şey değil. Bu sefer Müjdat değil. Ondan sonra yanlışlıkla düşüyor ve o Emine dediği kadın full böyle her şey gözüküyor. Aynen. Sizden bayağı film hocası olur ha. Bunları sorsam bilir miydi acaba? Sakar Şakir'i bilmeyen adamlar bunu bilir mi acaba? Peki şu? Mama. Meme. Mama. Meme. <laughs> Nasıl bildi bak. Bunu bilirsin tabii. Bunu bilirsin. Çok zor bir tane soracağım. Çok zor bir tane soracağım. Münir Özkul'u kadınla sevişirken basıyorlar. Münir Özkul'u bir kadınla sevişirken basıyorlar. Bunu bilen adamdır. Childhood Ruined. İki tane Childhood Ruined var abi. Ötekini de söyleyeceğim. Evet, Münir Özkul sevişme sahnesi. Münir Özkul bir kadınla sevişirken yakalıyorlar. Bilemediniz. Aynı filmde Miletli Filozof bildi. Miletli Filozof bildi. Aynı filmde renkten renge giriyordu. Metin Akpınar mıydı o renkten renge giren?
Oydu galiba değil mi? Rengi değişiyordu. Aa bak onu hatırlamıyorum işte. Onu hatırlamıyorum. Euphoric but not maniac. Bunu söyleyin abi. Yaz kızım, bir torba çimento, 2 ton kum. Aynı film mi? Nasıl aynı film lan? Yazıyorum. Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdiymiş. Tükür oğlum babanın suratına. Tamam. Kolay bir şey soracağım. Kolay bir şey soracağım. Kolay bir şey soracağım. Kadın kapıdan içeri dalıyor. Olayı anlatırsam hemen bilirsiniz. O yüzden söylemeyeceğim. Kadın kapıdan içeri dalıyor. Ne arıyorsun burada hanım? Namusumu arıyorum hanım, namusumu. Ne bu? Ne atla geliyor oğlum? Çok basit. Gerçekten çok basit. Ne atla geliyor ya? Herkes atla gel yazıyor. Tamam hadi bir ipucu daha. Bir ipucu daha. İçeri dalan Şener Şen. İçeri dalan Şener Şen kaçıyor. Arkasından Ayşen Gruda'nın annesi geliyor. Yanında Ayşen Gruda ile birlikte. İçeride Adile Naşit var. Ne arıyorsun kadın diyor. O da diyor namusumu arıyorum, namusumu diyor. Random sallıyorsunuz şu anda. Bir kişi tutturdu ama. Bir kişi tutturdu. Enes Çaylı bildi. Peki şunu birçok kişi bilmiyor bak. Şunu birçok kişi bilmiyor. Gulyabani'nin olduğu filmin adı. Bak birçok kişi bilmiyor bunu harbiden. Gulyabani'yi herkes bilir ama Gulyabani'nin olduğu filmin adı. Sherlock E bildi. Peki şu nasıl oldu bilmiyorum da en komik film seçilmiş. Dünyada yani. Dünyada en komik film seçilmiş. Hani nasıl oldu bilmiyorum şeyde anlamında demiyorum. Komik değil anlamında demiyorum. Bence de gayet komik. Ama dünyada nasıl en iyi seçtik? Herhalde hepimiz oy basarak, bütün Türkler oy basarak seçtik herhalde. Bir Yeşilçam filmi gene. Kemal Sunal, Halit Akçatepe var. Şey var. Şener Şen var. Bunlar askerdeler. Parola. O da diyor Şafak. Parola Şafak olması lazım değil mi? Şafak diyor, o da başka bir şey söylüyor. O da onu vuruyor. Bu hangisiydi abi? Ben de hatırlamıyorum ama Tosun Paşa'ydı sanki. Süt Kardeşler miydi? Yok, Tosun Paşa değildi ya. Tosun Paşa mıydı? Şabanoğlu Şaban. Evet, Şabanoğlu Şaban. Babanı da sevmezdim. Evet, babanı da sevmezdim. Cüneyt Arkın sor. Çok ilginç bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. Önce şunu sorayım. Bakalım yani bunu bilmeyen kahveye uğramasın zaten. Abi sen bizi önce öpüyorsun sonra dövüyorsun. Bu ne? Gırgır Ali, evet. Miletli filozof bildi. Diğerleri sallıyor. Miletli filozof yaş 30 artı mı? Bir kişi bildi sadece. Çok ikonik bir şey aslında. Gırgır Ali, çok ilginç bir şey söyleyeyim mi size? Roadhouse'un yenisini çektiler dedim ya. Roadhouse'un yenisi direkt Gırgır Ali abi. Oradaki karakter. Oradaki karakter direkt Gırgır Ali olmuş. Harbiden. Gırgır Ali serisi çok iyiydi ya. Özellikle iyi dövüştü. Çünkü bazıları kötü bitiyordu. Bazılarında fazla dövüş yoktu. Ama iyi olanlar çok iyiydi gerçekten. Bana mı dedin? Sana, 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 hepinize. Bu ne? Evet, Hababam sınıfı kaç peki?
Hamam sınıfı kaç? Bana bak, çarıklı sensin. Bu neydi abi? Orozbu zozu zanum kardeşim. Kardeşim miydi? Canım evladım mıydı o? Ben kardeşim gibi hatırlıyorum onu. Orozbu zozu zanum evladım. Bu hangisiydi abi? Ben de bunu ben de bilemedim ha. Hangisiydi lan bu? Dur dur. Söyleme. Birisi bilirse söyle. Repliği hatırlıyorum da. Meraklı köfteci yazdılar. Bilen oldu mu? Bilen olduysa söyle. Baş belası. Ben o filmi seyrettim ha. Seyretmeme rağmen. Hıyar yer misin? Nasıldı ki o? Ben de hatırlamıyorum onu ya. Böyle miydi? Gösteriyor muydu? Hıyar yer misin? Allah Allah. Hıyar yer misin? Bu hangisi abi? Hızır idi Yunus idi. Hızır idi Yunus idi. Hızır idi Yunus idi. Hızır idi Yunus idi. Bu hangisi abi? Hatırladım ben. Ben hatırladım hangisi olduğunu. Galiba. Şaban Şaban değil ya. O mu? Ben bir tane aklımda var ama. Şaban Şaban mı? Bu ne? Elma. S koy. Selma. Öyle değil. Gıçına koy. Hı, yapamam. Utanırım. Bu hangi filmdi? Face başıma, face başıma, püskülü ben olayım. Püskülü başıma. Süt Kardeşler mi? Onların abi üçü aynı film ya. Onların üçü aynı film şu anda. Hele ki Şabanoğlu Şaban hiç. Elmas aradıkları Şabanoğlu Şaban o zaman. Abi isimler de hiç şey değil ki. Bu hangisi? Şimdi ananı laciverde boyadım. Benim bir tahminim var ama. Yedi bela üstündeymiş. Onlar niye daha fazla yevmiye alıyor? Onlar sendikalı. Ben de Harranlıyam. Bu hangisi Sergen? Kibar Feyzo dediler. Çiçek Abbas dediler. Kibar Feyzo mu? Çok kolay bir müzik soracağım. Ciddi ciddi workout listemde var. O müzik çok iyi aslında tamamı. Süper müzik. İleride fantastik müzik yaparsam sırf gönderme olsun diye bunu kullanacağım.